Alo Arti, ne haber?
İyiyim.
Ya ben sana bir şey soracağım. Hasan nerede biliyor musun?
Kabinenden Hasan'dan sorumlu bakan mı oldum Selen? Ne bileyim nerede?
Ne bileyim, belki yanındadır. Aradım aradım ulaşamadım çünkü.
Uygun olmadığı için açmamış olabilir mi acaba?
En son kardeşim kayıp demişti. Belki yardıma falan ihtiyacı vardır.
Ne diyorsun sen ya? Ciddi misin?
Evet, seni görmeye geldiğinde söylemişti. Her yerde arıyorlarmış.
O hengame içinde beni görmeye mi gelmiş?
Evet Artemis.
Tamam, ben ulaşmaya çalışacağım. Haber olursa ararım seni.
Badem koyacağım üstüne. E, kalmadıysa fındık da olur Duse'cim.
Vardı ikisi de orada.
Hı.
Babaanne ben çıkıyorum.
Aa nereye?
Bir arkadaşımı bulacağım.
Kimmiş o arkadaş?
Hasan, kardeşi kayıpken hastaneye gelip beni görmüş. Babaanne düşünebiliyor musun? Ya benim onun yanında olmam lazım.
Artemis dur. Dur babana haber ver. Kızım ay dikkat et kendine.
Hadi, hadi. Hadi Burcu abla. Alo Burcu abla.
Efendim Artemis?
Ne haber?
İyilik, senden ne haber?
İşte ben de idare ediyorum diyelim. Ya ben bir şey soracaktım. Hani Hasan var ya, soyadı Taşkın.
Ne olmuş Hasan'a?
İşte o benim yakın arkadaşım olur da. Galiba kardeşi kayıpmış. Öyle mi?
Evet, öyle bir durum var.
Peki babam onu mu arıyor?
Bulunmasına yardımcı oluyor diyelim.
O zaman senden bir şey rica edeceğim. Bana bulundu mu? Bulunduysa eğer neredeler? Öğrenip bana haber verebilir misin? Çok önemli Burcu abla, ne olur.
Haber veririm tabii de sen ne yapacaksın ki?
Dedim ya çok yakın arkadaşım diye. Merak etme, babam da biliyor arkadaş olduğumuzu. Ne olur Burcu abla lütfen.
Tamam, haber vereceğim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol gerçekten. Öpüyorum seni.
Rica ederim canım benim.
Efendim Burcu abla?
Artemis. Hasan'ın kardeşi bulunmuş, hastanedeymiş. Hastanenin adını ve adresini sana mesaj atıyorum, olur mu?
Of, çok sevindim, olur tabii ki. Çok teşekkür ederim Burcu abla. Sağ ol gerçekten.
Rica ederim canım benim. Öpüyorum.
Ben de öptüm. Efendim Selen.
Arti, aramadın. Var mı bir haber?
Var, bulunmuş kardeşi hastanedeymiş. Taksi.
Nasılsın evlat? Daha iyi misin?
Canımı bulduk ya abi. Ben daha başka bir şey istemem.
Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver. Hallederiz.
Eyvallah abi. Ben, ben sana nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Borcum büyük. Kardeşim bu hayatta benim için en değerli şey. Artık ben en değerlimi de sana borçluyum. Allah razı olsun.
Sen burada kal. Bir şeye ihtiyaç olur.
Tamam abi.
Hadi.
Eyvallah.
Hasan, iyi misin?
Olacağım. Olacağım inşallah. Gökhan. Artemis. Artemis Gökhan.
Memnun oldum.
Sen yine mucizeni yaptın. Çilli. Nasıl buldun sen beni?
Buldum işte, boş ver. Can nasıl onu söylesen. Bitti değil mi şimdi? Artık tehlike yok. Kardeşinin durumu iyi.
Bilmiyorum tam. Yani test, mest, tahlil bir sürü şey istediler. Şimdi onları yapıyorlar. Şimdi, şimdi sonuçlar çıkacak, biz de onu bekliyoruz. Selen?
İyi misin sen?
Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Kardeşin nasıl? Adı neydi? Can. Sağ ol Arti.